Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bir tane video var. Bakın böyle bir kapı bulacağız videonun sonunda. İyi izleyin. Burada gizli mesajımız var arkadaşlar. Ne diyor burada ya? Abi değdim ve bakın oha neredeyim? Ağacın içinde de böyle bir gizli şey var. Arkadaşlar bakın buraya tıklayabiliyorum. Oha bir dakika tıkladım. Oha açıldı. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Brookhaven'dayız ama arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı çok güzel süsledim sizler için ve arkadaşlar yılbaşı güncellemesi de bizlerle birlikte gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ve yanımda da Küçük Emir var. Küçük Emir'le birlikte arkadaşlar bu videoda yeni güncellemenin gizemlerine bakıyoruz.
Baya baya gizli şeyler varmış ve bunları bugün öğreneceğiz inşallah.
Vallahi bakalım Küçük Emir, gerçekten müthiş bir video olmasını bekliyorum çünkü harbiden dediği gibi çok güzel şeyler varmış.
Evet, hepsine hepsine bakalım Aga Niyazi.
O zaman başlayalım arkadaşlar, yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere bir TikTok hilesi göstereceğim. Garip bir TikTok videosu var. Bu TikTok videosunda arkadaşlar çok gizli bir kod varmış ve Brookhaven'da asla tıklamamamız gereken bir buton varmış. Yeni güncellemede gelmiş. İlk öncelikle ona bakacağız. Daha sonra arkadaşlar yine yılbaşı güncellemesinde gelen bu Burger Barn'da falan filan gelen gizemlere de bakacağız. O zaman Küçük Emir başlıyoruz.
Hemen başlayalım abi ya, hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi bir tane video var. Direkt sonunu gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Bu şekilde sizlere spoiler veriyorum. Bakın böyle bir kapı bulacağız videonun sonunda. İyi izleyin. Bakın selam, bu videoda yeni güncellemede gelen gizemi göstereceğim. Sakın tıklamayın yazmış. Böyle bir TikTok videomuz var arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izleyelim sonuna kadar. Böyle garip bir buton varmış ve şu an başladı bakın. Önce okula gidiyoruz diyor. Tamam arkadaşlar okula gidelim hemen. Sonra beni takip edin ve izleyin diyor. Tamam. Şimdi Küçük Emir senle birlikte gel bakalım bir okula gidelim. Hatta sana şöyle bir tane kurye motoru çağırayım ben. Pizzacı motoru çağırayım. Götür bizi Küçük Emir, tamam mı?
Evet, küçük Emir şoför iş başında gidiyoruz.
Evet arkadaşlar bu videonun devamında zaten videonun başında da böyle ufaktan gösterdiğim gibi çok garip şeyler var. İşte okula geldik arkadaşlar, videodaki aynı yerdeyiz, okuldayız. Küçük Emir bu arada okulun da etrafında gördüğü gibi yılbaşı süslemeleri var. Bunlar da çok güzel bence. Yani çok güzel saklanılabiliyor bunlar da, bakın arkadaşlar şöyle oturarak bunların içine saklayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani, bu videoda madem güncellemenin gizemlerini göstereceğiz, bunları da gelmişken göstereyim. Şimdi Küçük Emir içeriye girdik ve videoyu izlemeye devam ediyoruz, tamam mı?
Tamamdır.
Şöyle başlatıyorum arkadaşlar. Gizli butonumuz aha burada diyor. Nerede abicim, ben görmüyorum. Gerçekten çok gizli galiba. Buraya tıklıyoruz. Verdiğim kodu yazıyoruz. Aa bakın orada tıklayabildiğimiz bir yer var. Bir dakika. Oha orada. Abi tıkladı tıkladı bir dakika. Sonra bir dakika nereye yazacak oraya? Kodumuz bu üç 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 yazdı. Oha Küçük Emir bu gerçek olabilir mi ya?
Abi bir şey diyeceğim, bir deneyebilir miyiz ya şu anda?
Arkadaşlar hemen deneyelim. Bu arada her videoda olduğu gibi arkadaşlar bu videoda sizlere Robux çekilişi yapacağız. iki yüz elli Robux kazanmak için arkadaşlar tek yapmanız gereken şey videoyu beğenmek ve yorumlara Roblox isminizi yazmak. Kazanamazsanız da hiç üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir duyurum var sizlere. Sizlere bu videonun sponsoru olan Hesap nokta com nokta tr'den hemen bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr'den Roblox'taki fiyatlardan çok daha ucuza Robux satın alabilir. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca sadece Roblox'a değil Brawl Stars'a da isterseniz çok ucuza güvenilir bir şekilde elmas satın alabilirsiniz ve yine istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. En sevdiğiniz oyunlarda güvenilir ve ucuz bir şekilde alışveriş için Hesap nokta com nokta tr tam size göre.
Şimdi Küçük Emir gel bakalım. Burada gizli bir kodumuz olacak. Şöyle bakıyorum. Aa bir dakika, oha buldum.
Aa bir dakika, bu ne ya?
Arkadaşlar bakın buraya tıklayabiliyorum. Oha bir dakika tıkladım. Oha açıldı.
Bir şey diyeceğim, direkt bulmamız şaka mı?
Arkadaşlar gerçekten burada gizli buton var. Bir dakika buraya o zaman üç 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 yazıyorum ve enter'a bastım. Küçük Emir gerçekten oluyor.
Ee, peki bu çalışırsa ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum. Bir dakika videonun devamında ne olacak ona bakalım. Bakın kodu girdi arkadaşlar. Daha sonra bakın böyle tamamdır yapıyor. Şimdi iyi izleyin diyor. Sonra buradaki havuza geliyor ve havuzun içinde o ne? İskelet var. İskelet var. İşte gizli kapımız, içeridekini tahmin bile edemezsiniz diyor. Abi şaka mı bu? Oha bak orada kırmızı kapı var. Arkadaşlar bakın burada kırmızı kapı var ve devamı part ikide diyor. İçerisi part ikide diyor. Abi videoyu bitirdiği yere bak, yemin ederim arkadaşlar var heyecandan patlayacağım yani.
Ya abi bir şey diyeceğim, hemen deneyelim lütfen bunu ya.
Arkadaşlar bakın buraya geldik. Buradaki gizli kod yerine bakın buraya üç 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 yazdık. Enter'ladık. Şimdi havuza bakmamız lazım. Hadi bakalım Küçük Emir gel bakalım gidiyoruz. Çok heyecanlandım ya.
Havuzun içinde şimdi piranalar mı olacak?
Ya ne bir arası Küçük Emir. Üstünde iskelet olan kırmızı bir kapı olacak. Hadi bakalım o zaman hazır mıyız?
üç, iki, bir ve...
Ve arkadaşlar ne? Bir dakika burada olması lazımdı.
Bekle dur bekle dur, suyun derinliklerine bakıyorum.
Arkadaşlar diğer tarafta mı? Yo burada da yok. Küçük Emir niye olmadı?
Ya yanlış mı yaptık acaba? üç, üç, üç yerine üç, bir, üç mü yazacaktık?
Hayır Küçük Emir o ne alaka ya? Arkadaşlar aynı şeyi yaptık olmadı abi. Bakın burada gerçekten gizli buton da var bu arada yani sahte değil ama niye olmadı ya?
O zaman bir dakika ne yapalım? Nasıl bir şey deneyeceğiz?
Bir dakika ya Küçük Emir, bir dakika şu an kafamda bir ampul yandı. Bir saniye arkadaşlar kod burada.
Oha!
Bakın arkadaşlar yazdığımız üç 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 kodu buraya gelmiş. Abi şaka mısın ya? O kadar uğraştık. Aa bu değişti.
Ha, sen mi yaptın?
Hayır arkadaşlar bakın altı yüz altmış altı oldu.
Ya şeytanın sayısı mı? Ben kaçıyorum.
Arkadaşlar bir saniye ya Küçük Emir bunu sen yaptın değil mi? Arkadaşlar aynen ya. Bakın buradan değişiyormuş. Abi bir şey diyeceğim Küçük Emir, demek ki orada bizim tıkladığımız şey burada ön tarafa geliyormuş. Olay buymuş.
Aa!
Allah Allah ya Küçük Emir bu arada senin saçın gitmiş lan, ne oluyor sana?
Ben şeytanım ve küçük Emir abinin.
<laughs> Arkadaşlar Küçük Emir ne hale geldi bu tip ne ya böyle?
Şaka yaptım şaka, işte ben buradayım.
Yemin ederim arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Şu beş dakika içinde olan şeyler çok şaşırtıcı yani. Abi TikTok ile sahte çıktı, şaka gibi ya.
Ne yapacağız ya şimdi o zaman?
Gel Küçük Emir ben sana harika bir şey göstereceğim. Yani madem öyle arkadaşlar ben gösteririm sizlere. TikTok yine sahte çıkıyorsa o zaman ben iş başındayım abicim, ben gösteririm. Küçük Emir okuldan çıktık ama okula tekrar gitmemiz lazım. Çünkü okulda gerçekten çalışan bir gizem var. Dev bir hediye kutusu yapacağız.
Nasıl yani, içine girebilecek miyiz?
Evet evet gel Küçük Emir. Şimdi arkadaşlar burada bilim sınıfını bulmamız lazım. Aynen bilim sınıfı burada. Bilim sınıfına geldik. Şimdi Küçük Emir buranın arkasında çok gizli bir şey olduğunu söylesem bana inanır mıydın?
Ya buranın arkasına girilmiyor bile.
İşte arkadaşlar Küçük Emir bilmez ama gösteriyorum sizlere. Bakın arkadaşlar burada çok gizli bir mesaj var. Buranın arkasına geçtiğimizde inanılmaz bir gizli bir mesaj göreceğiz. Şöyle bakın buraya uyku tulumunu koyuyorum ve içeriye giriyoruz. Küçük Emir gel bakalım, sen geldiğinde aynı anda bakacağız.
Geliyorum geliyorum bekle giriyorum ya. Niye kaldırdın lan yatağı? Hayvan herif.
<laughs> Arkadaşlar Küçük Emir'i içeri almadım, neyse.
Oo Aa, burası neresi ama?
Evet küçük Emir geldik. Şimdi gizli mesaja bakıyoruz. Ve arkadaşlar kafamı çevirdim. Gördüğünüz gibi burada gizli mesajımız var arkadaşlar. Ne diyor burada ya?
Mutlu Noeller yazıyor.
Evet, mutlu yıllar diyor, mutlu tatiller diyor ve küçük Emir sen yok oldun. Gittin mi yoksa gizli yere?
Bir şey diyeceğim, ben bir yere ışınlanıyorum şu anda, hala yüklenmedi.
Arkadaşlar o zaman ben de gidiyorum. Bakın şimdi buna değdiğimizde ne olacak? Abi değdim ve bakın oha neredeyim?
Aa, ben de geldim.
Arkadaşlar bakın burada diyor ki günleriniz umarım güzel olur diyor ve şu anda gördüğünüz gibi dev bir hediye kutusunun üstündeyiz. Şu anda neredeyim? Oha ya! Ve düştük düştük, bakın yok oldu arkadaşlar ve içeride de aynı şekilde bu yazıdan bir tane daha var. Bir dakika şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar içeride de yine mutlu yıllar yazımız burada arkadaşlar mevcut. Buradaki ağacın içinde de böyle bir gizli şey var. Yani adamlar üç dört tane gizli şey kombinlemiş yani. Ondan ona çıkıyorsunuz, ondan ona çıkıyorsunuz, manyak bir şey ya.
Baya güzel ya.
Bakın şimdi tekrar gidiyorum ve yazıya değdiğimizde hop gördüğünüz gibi dev hediye kutumuz geldi arkadaşlar. Burada yazımız var. Bu hediye kutusu da zamanla yok oluyor. Bakın birazcık duruyor, on saniye falan duruyor galiba arkadaşlar. Tamam emin değilim ama bakın ben konuşurken bir anda pat diye yok olacak. İzleyin şimdi arkadaşlar, pat diye gidecek abi. Hadi git artık, git artık, git artık, git artık, git artık. Aa yok oldu abi. Bakın bir anda gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Gerçekten çok güzel bir olay. Bunu da kimse bilmiyor küçük Emir. Biz ilk öğrenmiş olabiliriz bunu.
Abi sen bunları nereden buluyorsun, ben anlamadım ya.
İşte arkadaşlar boşuna bize gizem avcısı demezler, vallahi buluyoruz yani. Şimdi küçük Emir sana buradaki Burger Barn'la alakalı bir şey göstereceğim. Biliyorsun burada yeni bir burgercımız, burgercimiz açıldı ve burayı herkes çok sevdi değil mi?
Evet yani bayağı sevmişler son videoda yorumları okurken.
Evet arkadaşlar buraya yeni bir hamburgercimiz açıldı. Hepimiz mutluyuz ama arkadaşlar bazıları dedi, demiş ki abi demiş ne güzel Burger Barn geri döndü. Yenilenmiş bir şekilde geri döndü ama demiş maalesef artık buradaki restoran gitti demiş. Değil mi küçük Emir? Hiç düşünmemiştik biz bunu.
Evet abi, artık dürüm yemeyeceğiz ya.
Vallahi arkadaşlar yani çok seviniyorduk buraya hamburgerci açıldı diye ama artık bizim eski restoranımız, eski dürümcümüz, eski lokantamız gitti. Maalesef ona veda etmiş olduk yani buranın açılmasıyla. Ve arkadaşlar buranın açılmasıyla veda ettiğimiz bir yer daha var. O da eski hamburgercimiz Küçük Emir. Şimdi eski hamburgerci için A V M'ye gidiyoruz. Gel bakalım.
Zaten ona bakmıştık yine.
Tamam işte Küçük Emir sana onunla alakalı bir şey göstereceğim. Evet geldik arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada hamburgercimiz gitti arkadaşlar. Bakın buranın arkasında hatta şöyle uyku tulumuna girmeyi deneyelim. Buranın arkası arkadaşlar biliyorsunuz bir gizli yer. Bakın burayı da size göstermiş olayım. Buraya isterseniz kendi kaçak hamburgercinizi açabilirsiniz. Ama arkadaşlar biz şimdilik açmayalım. Buradan dışarıya çıkalım. Bakın şimdi. Burada eskiden hatırlarsanız Happy Burger adında bir burgercimiz vardı yani. Eskiden dediğim arkadaşlar bir hafta önce falan. Bakın şu anda ekrana fotoğrafını koydum. Niye koydum anlayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi Happy Burger'in fotoğrafını görebiliyorsunuz. Happy Burger yani mutlu burger arkadaşlar. Ve de şimdi arkadaşlar buranın ismi dediğim gibi Happy Burger. Şimdi buradan aşağı iniyoruz küçük Emir. Happy Burger kalktı değil mi? Şu anda Happy Burger burada yok.
Evet, buradaki burgerci kapatılmıştır ki.
Ama arkadaşlar aslında yanılıyorsunuz. Burger Barn evet geri döndü ve Happy Burger kapandı diye düşünüyor olabilirsiniz ama Happy Burger aslında kapanmadı. Tabii ki kalbimizde yaşıyor şakası yapmayacağım küçük Emir. Şimdi seni şaşırtacağım, hazır mısın?
Ya abi burada Bana Happy Burger'ı bulursan sana dört bin Robux veririm.
Tamam arkadaşlar, bakın şimdi meslekler kısmına geliyoruz. Tamam, meslekler kısmına geliyoruz. Burada nerede bizim mesleklerimiz? Aha burada. Bakın şimdi burada hamburgerciye gidiyoruz ve işte burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hamburgercimiz var ve burada Burger Barn yazıyor. Ama küçük Emir Brookhaven bunu güncellemeyi unutmuştu ve düne kadar burada Burger Barn değil hala Happy Burger yazıyordu. Yani adamlar bunu kaldırmayı unutmuştu. Bu arada onun da fotoğrafını koydum ekrana arkadaşlar, şu anda görebilirsiniz.
Ya abi yalan atma, bu eski fotoğraf ya.
Hayır arkadaşlar, yani bu güncelleme geleli bir haftadan fazla oldu ama adamlar gerçekten unutmuştu arkadaşlar. Ama şimdi güncellemişler. Gördüğünüz gibi buraya Burger Barn yapmışlar arkadaşlar. Yani aslında evet, Happy Burger tamamen kapatıldı ama yani kalbimizde yaşıyor arkadaşlar. <laughs> Vallahi arkadaşlar yani harbiden eğlendim yani, çok komik bir şakaydı bence. <laughs> Gülenler yorumlara yazsın şu anda. Neyse o zaman arkadaşlar sizlere bir şey daha göstereyim, kimsenin fark etmediği bir şey. Bakın şimdi arkadaşlar buradan aşağı indiğimizde önceki Cadılar Bayramı'nda da kimse fark etmemişti. Ve şimdiki yılbaşı güncellemesinde de arkadaşlar yine kimse fark etmedi. Gördüğünüz gibi buraya bir şeker eklendi küçük Emir. Bunu hiç görmüş müydün?
Eee hayır, bu lollipop ama.
Ya şeker lollipop işte küçük Emir, aynı şey.
Evet, peki bunu ne yapacağız ki?
Vallahi küçük Emir ister yersin, ister yalarsın, ister yere atarsın. Yere atma tabii ya, o kadar para veriyoruz.
Tabii abi, yerleri kirletmeyelim.
Aynen öyle arkadaşlar, yani bu şekilde böyle herkes unuttuğu bir şey var. Ve de arkadaşlar props kısmında bakın, props'a geldiğimizde burada da en aşağı indiğimizde burada yılbaşı süslemeleri var arkadaşlar. Zaten biz buraya gördüğünüz gibi videonun başında da gördünüz, yaptık arkadaşlar, yılbaşı süslemelerini yaptık. Gördüğünüz gibi çok güzeller gerçekten. Bunları da küçük Emir çoğu kişi kullanmıyor.
Gerçekten. Evet abi ya, bunlarla evleri. Evet arkadaşlar, bunlarla evlerini süsleyin ki yeni yıla biraz da hediyelerle girelim. Buradaki hediye kutularının içi açılır belki.
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi sırada neyimiz var biliyor musun küçük Emir? Bunu zaten kimse fark etmedi diyemem. Fark etmeyen yoktur çünkü bunu.
Abi ne ya, kesin ben biliyorumdur.
E illa ki biliyorsunuz küçük Emir, mal değilsen biliyorsundur yani. Bakın burada arkadaşlar yılbaşı Noel Baba kızağı var. Bunu da arkadaşlar geçen güncellemede videosunda bakmamışız. Şimdi sürelim küçük Emir, gel bakalım.
Aha.
Lan küçük Emir yere düştün, kaldın orada.
Ya bir götür aşağı indir, ilk aşağı indir.
Arkadaşlar bakın ben gidiyorum, küçük Emir orada kaldı, bir dakika. O zaman şöyle küçük Emir'i tekrar bindiriyorum arkadaşlar ve bu yeni Noel Baba kızağını sürerken videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar daha fazla böyle video için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hemen videoyu beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ağaca girdik, kaza yaptık.
Abi like butonunu kırın abi. Like butonunu kırın abi.
Aynen öyle arkadaşlar. Siz beğeni butonunu kırıyorsunuz ve biz de devam ediyoruz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere ve bay bay.